Merhaba arkadaşlar, herkese mutlu, huzurlu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta dilerim. Son zamanlarda oldukça sık gelen sorulardan bir tanesi gayrimenkul danışmanımıza nasıl yetki verebiliriz? Artık bir mülkünüzü satmak ya da kiraya vermek istiyorsanız bunu e-devlet üzerinden yetki vermekle yapabiliyorsunuz. Bu da birçok dolandırıcının sahte ilanların önüne geçmiş oluyor. E-Devletinize giriş yapıp taşınmaz hizmet yetki verme butonuna tıklıyorsunuz. Oradan tapu bilgileri kısmı açılıyor. Hangi mülkünüzü satmak ya da kiraya vermek istiyorsanız onu tıkladıktan sonra gayrimenkul danışmanınızın yetki belge numarasını giriyorsunuz. Hangi aylar arasında ona yetki vermek istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Sonrasında kendi taşınmazınıza ait bir numara çıkıyor. O numarayı gayrimenkul danışmanınıza verdikten sonra o da ilanını bu numarayla rahatlıkla girip ilanını yayına alabiliyor. Şimdiden kolay gelsin. Hoşçakalın.